Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlere Brawl Stars'ın neden popülerliğini yitirdiğini anlatacağım. Videoya geçmeden önce abone olursanız sevinirim çünkü videolarımı izleyenlerin %90'ı kanalıma abone değil. O zaman videomuza geçelim. Brawl Stars zor değil, kolay oyun bro. Çoğunuz bu şarkıyı ve bu şarkının olduğu dönemin güzelliğini hatırlıyorsunuzdur. Peki ne oldu da Brawl Stars artık Türkiye'de unutuldu? Sizlere başka kanallar gibi oyunun tarihçesini anlatmak yerine gerçekleri söylemeyi tercih ederim. Brawl Stars öncelikle neden popüler oldu? Pandemi zamanında hepimiz evdeyken ben gibi çoğu insan bu oyunu deliler gibi oynadı. Çünkü oyundaki kutu sistemi insana o heyecanı katıyor, bir o kadar da oyuna bağlıyordu. Bazı YouTube kanalları bu fırsatı değerlendirip bu oyunu çekiyordu. Örneğin Laz ve YBC. Çoğu kanallar ise onlardan esinlenip girmişti bu iş aslında. Ya para için diyebiliriz. Ve büyük bir ihtimalle bu oyunu sadece izleyicileri için oynuyorlardı. Bu oyunun iki dönüm noktası olduğunu söyleyebiliriz. Bunların birincisi Mayıs 2020'de gelen Brawl Pass sistemi. İsyan edenler çok olsa da bu sistemin önceki 100 jetonla küçük kutu sisteminden daha iyi olduğu aşikar. Çünkü Brawl Pass'in bedava olan kısmı her sezon toplamda 90 taş veriyor. Bu da demek oluyor ki her iki sezonda bir Brawl Pass alabilirdi herkes bedavaya. Yani pay to win olduğu söylenemezdi. Önceden sadece taşla mega kutu alınabiliyordu çünkü. 90 taşın yanı sıra çok kutu da veriyordu. İkinci de dönüm noktamız ise bilindiği üzere kutuların kaldırılması. Brawl Stars gibi bir oyunda bu gelişme aşırı saçma. Çünkü oyunun zaten oynanma amacı o kutuları açarken son sayının parlamasıydı. Kendimden örnek verecek olursak ben pandemi döneminde bayağı oynuyordum ancak neredeyse 20.000 kupaya kadar efsanevi çıkaramadım. En sonu sabırla biriktirdiğim elmaslarla Leon aldım dükkandan. Yani ben efsanevi çıkaramamayı bu sisteme tercih ederim. Brawl Stars ekibinin yaptığı açıklamada oyunun daha tahmin edilebilir olmasının istendiği vurgulanmıştı. Ancak aldıkları tepkiler üzerine sanırım bir çalışma yapıyorlar. Kutu ya da kutu gibi heyecan getirecek bir şey üzerine. Bana soracak olursanız eskisi gibi bir sistem getirilemez, ona yakın bir şey olabilir belki. Bu videoda bahsetmediğim şeyler varsa yorumlarda söyleyebilirsiniz. Bazı şeyleri söyleme ihtiyacı duymadım. Örneğin Brawl Talk'lardaki bir zamanlar saçma sapan gizemler yaratmaya çalıştıklarını. Ve şunu söylemeliyim ki eğer oyuna yeni başlayacaksanız sıkılabilirsiniz. Hep hangi karakteri alacağınız belli ve sadece belli aralıklarla yeni karakterlere erişebileceksiniz. Benim bu oyunu oynama sebebim 36.000 kupaya kadar kasmış olmam ve neredeyse karakterlerimin de max olması. Yani eski dönemleri yaşadım. Ben olsam sıfırdan bu oyuna başlamazdım. Kutuların kaldırılmasıyla beraber artık eski Brawl Stars YouTuber'ları da biliyorsunuz ki videolar çekmiyor. Çoğu artık Minecraft videoları veya başka türlü oyunlar çekiyor. Çünkü onların elindeki kutu açma gibi bir içerik artık ellerinden gitti.
Son zamanlarda gelen mücevher sistemi iyi bir gelişme. Çünkü elmas yerine mücevherle kostüm alabilmek gerçekten güzel bir şey. Ancak çoğu kişi oyunu bıraktıktan sonra böyle bir şey yapmaları birazcık iş işten geçtiğini gösteriyor. Son olarak sizlere eski kanalımda da olan kutu açılımında Sandy, ardından bir kutuda Squeak ve Amber çıkarttığım videoyu göstermek istiyorum.
1. Sandy! Arkadaşlar Sandy çıktı. Allah'ım ya Rabbim, sonunda. 3 yazdı. 3 yazdı. Arkadaşlar. Oha! Bir dakika. Allah Allah. Aa, Allah'ım ya Rabbim.
Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle anlatım videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.